Da var ya.
Fıstıkım. Pamuğum benim, gel pamuğum. Sarı pamuğum. Gel. Gel. Gel kızım, gel. Gel. Ah demiştim, şu içeri bir girebilsem. Gıcım. <coughs>
Ne getiriyorsun dede?
Şurada abi
Hani patatesli vardı.
Bak bak bak. Çok orada ye. Kızım. Fıstıkım. Şşş. Bak buraya, bak buraya. Gel. Gel. Ah bir gelebilse. Nasıl da bak içeri süzüyor. Gel buraya. Gel. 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 <laughs> Laf atıyor bana. Gel. Konuş biraz. Konuş hayvanla. Konuş. Gel kızım. Gel. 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 Bak kulakları dikti. Orada bir şeyler var. Bak. Birileri geliyor, kızdı. Git git yanına doğru git biraz daha. Gel kızım, gel. Bir şey yok. Gel kızım, gel canım. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım. O sana baksın, dikkat edeceksin yapıyor. Gel. Gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Pis, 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 pis. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım. <laughs> Kızım. Kızım. Gel kızım. Gel tatlı kızım. Gel kızım.
Çektirme onu, çektirme.
En sonunda kaptırdın.
Çektin misin onu?
Aha, aha.
Evet. Mükemmel bir şey oldu değil mi?
Hı hı.
Video çekeydin.
Hı hı.
Allah'ım yarabbim Yadigar. Yadigar süper bir şey çekti abi. Tam böyle kızdırıyorum ya. Böyle yapıyor işte. Ya mükemmel oldu. <laughs>
Tatlım. Tatlım.